Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da programsız bir şekilde video, fotoğraf nasıl indirilir onu göstereceğim. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ve videoyu da sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü birkaç yerde bir püf noktası var, sonra yapamazsınız, indiremezsiniz. Videolarda gelip beni kötülemeyin. Şimdi arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında verdiğim linki arkadaşlar tıklıyorsunuz. Ben de öyle şöyle hemen aç diyeyim. Aç dedikten sonra arkadaşlar karşımıza burada devam etmek için tıkla diyor. Devam etmek için tıklaya basıyoruz ve hiçbir şey ellemiyoruz. Yeni açılan sekmede sitemiz geliyor. Reklam süresi bittikten sonra linke git butonuna basıyoruz, çıkıyoruz. Tekrar linke git butonuna bastığımız zaman arkadaşlar bizim Instagram'ı programsız bir şekilde video, fotoğraf indireceğimiz yere atıyor arkadaşlar. Evet. Buradan arkadaşlar aşağı kaydırıyoruz ve gördüğünüz gibi karanlık beyaz adlı renk seçeneği var arkadaşlar. Sonra burada altın renginde olmak istiyorsanız altın rengi var. Kırmızı renkte olmasını istiyorsanız kırmızı. Ekstra karanlık olmasını istiyorsanız ekstra karanlık. Mavi olmasını istiyorsanız mavi. Mercan pembesi olması istiyorsanız gördüğünüz gibi var. Yeşil rengi var. Açık ton rengi var. Parlak mor rengi var arkadaşlar. Hangisi size hitap ediyorsa onu indirebilirsiniz ve daha da yayınlanacakmış arkadaşlar. Mesela biz herkesin karanlık rengi sevdiğini düşünelim. Diğerlerinden hep aynıdır arkadaşlar. Buradan Mediafire ile indir butonuna basıyoruz arkadaşlar. Ve burada 20 saniye bir reklam sayacak, sayı sayacak arkadaşlar. Hemen o 20 saniye bitsin. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet. 3, 2, 1 ve 0 dedi arkadaşlar. Redirect me butonuna basıyoruz diye okunuyor diye tahmin ediyorum. Sonra arkadaşlar buradan indir butonuna basıyoruz. Hiçbir şey ellemiyoruz. İşte yenileniyor ve aşağıda indirme butonu geldi. Tamam diyoruz arkadaşlar. İndirmeye başladı arkadaşlar. Dosyayı indirsin. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, bittikten sonra üstüne tıklıyoruz ve kur diyoruz arkadaşlar. Ve şöyle de bir önemli bir şey var. Gerçek Instagram'ınızı, yani orijinal Instagram'ınızı silmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa bu uygulamayı kuramazsınız. Kendi Instagram'ınızı sildikten sonra arkadaşlar bunu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz ve arkadaşlar direkt kendi hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ben de hemen şöyle Instagram'a giriş yapayım. Sonra arkadaşlar mesela burada bir video var. Bu videoyu indireceğim diyorsunuz. Videoyu indirmek için arkadaşlar şu an zaten ekranda gösterdim. Videonun sağ altında indirme işareti ikonu var. İndirme işareti ikonuna basıyoruz arkadaşlar ve indirme işlemi başladı diyor. Ve şuraya kaydettim diyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar telefonunuzun video oynatıcı kısmına geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada var. Yani şöyle ben videonun sesini kapatacağım ama size de göstereyim. Gördüğünüz gibi oynuyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Tamamen böyle. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir özellik daha göstereyim. Mesela herhangi bir ünlü olsun. Mesela en son Hafsanur Sancaktutan diye bir dizi oyuncusuna bakmışım arkadaşlar. Mesela gizli bir profilin arkadaşlar profil fotoğrafını merak ediyorsunuz. Profil butonuna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi büyüyor. Böyle istediğiniz kadar böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar bu fotoğrafa böyle basılı tutarsanız bunu da indiriyor arkadaşlar. Böyle de güzel bir özelliği var. Yani profil fotoğrafı büyütmeyi gösterdik. Mesela fotoğraf indirmek istiyorsunuz. Videoyu gösterdim. Fotoğrafı nasıl indireceğim? Peki bir tane fotoğraf bulalım arkadaşlar. Mesela bu. Böyle Baby Shark Dance diye bir eş montaj diye bir adlı kanal fotoğraf paylaşmış arkadaşlar. Görüyorsunuz hiçbir şekilde video değil. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle indirme butonuna basıyorsunuz ve onu da indiriyor. Hatta onu da şimdi ben göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eş montaj adlı bir dosya açıyor. Dosyalarım klasöründe ve oraya da fotoğrafı indiriyor arkadaşlar. Böylelikle de arkadaşlar fotoğraf indirebilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizlere bahsettiğim gibi başta Instagram'ınızı silmeniz lazım. Bu programı kurmanız lazım. Merak etmeyin, aynı Instagram sadece modlanmış versiyonu. İstediğiniz videoyu, istediğiniz fotoğrafı indirebiliyorsunuz. Hiç programsız bir şekilde arkadaşlar. Ve üstüne üstlük herhangi bir kullanıcının profil fotoğrafını arkadaşlar basılı tutup büyütebiliyorsunuz. Güzel bir mod. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.